Şarteli de buradan yemiş.
Tamamdır.
Öncelikle e, burası e, Turgutlu Belediyesi tarafından kulübümüze tahsis edilen bir yerdir. E, dün akşam itibariyle e, sekiz buçukta antrenmanımızı sonlandırıp malzemelerimizi malzeme odasına koyduktan sonra e, sabahki e, saat onda başlayacak antrenmana geldiğimizde, saat dokuz buçuk sıralarında geldiğimizde malzeme odalarının kapıları, e, dış kapılarının zorlanarak açıldığını farkına vardık. Malzeme odasına girdiğimizde ise e, toplarımızın, antrenman yeleklerimizin e, ve antrenman malzemelerimizin olmadığını farkına vardık. E, açıkçası maçlara iki hafta kala böyle bir duruma düşmemiz bizi açıkçası biraz sıkıntıya sokmuş durumuna getirdi. E, yani üzgünüz. Maçlara iki hafta kaldı. Nasıl hareket edeceğiz ve çocuklara burada bir şeyler vermeye çalışıyoruz eğitim konusunda, antrenman konusunda. Dediğim gibi alınan malzemeler yaklaşık bize on altı on yedi bin lira civarı gibi bir zarara sokmuş durumda. Ee, açıkçası e, isteğimiz şu: emniyetin en kısa sürede buradan çalınan malzemeleri çalan kişilerin kısa sürede yakalanıp adalete teslim edilmesini istiyoruz.